Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün iki konuğumuz var ve onların da ortak bir kanalı var.
Dur dur dur.
Niye kapattın? Açık kalsaydı neyse. Ve arkadaşlar en yakın arkadaşlarım.
Merhaba.
Oğlum ışıktan hiçbir şey gözükmüyor ki de güneşten. Bekle şu ha.
Nasıl? Nasıl?
Merci.
Oğlum ben gözükmüyorum.
Riv riv riv.
Bekle şuraya koyacağız.
Oraya koyacağız zaten.
Riv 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 riv. Really really.
Alihan bence senin kanalın ismi Alihan kanal.
Nerede? Evet arkadaşlar, bugün
Kardeşim buna.
Arkadaşlar.
siz de şeyinizi söyleyin. Kanal hesabınızı. Olmaz mı?
<laughs> Bu sefer de abim gözükmüyor.
Hı?
Bekle ben gelirim zaten.
Ben gelirim zaten.
Ha.
Şüpheli.
<laughs>
Bu niye durmuyor ya?
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar biz birazcık bekleyin.
Evet arkadaşlar, kısa bir aradan sonra tekrar karşınızdayız. Dur bir.
Tamam. Şöyle bence bir satır şöyle yapalım.
Şunu geri. Evet arkadaşlar, kısa bir aradan sonra tekrar karşınızdayız. Düzenledik. Ve arkanıza dönün çünkü ben seçeceğim.
Evet. İlk sen mi seçiyorsun?
İlk sen mi?
Tamam. Bakmıyorum kesinlikle arkadaşlar.
Bakmıyorum.
Hayır, hiç bakmıyorum.
Ben bakmıyorum, bakmıyorum. Ben
Kaan hadi boş yapma.
bakmıyorum gerçekten.
Seçtiğinizi unutmayın ha.
Seçtim. Bakabilirsiniz.
İlk Kaan seçiyor. Şimdi sen arkanı dönüyorsun hala.
Niye?
Kaan seçecek şimdi. Kaan'ınkine bakmayacağız.
Ha.
Evet, oldu.
Ben seçiyorum. Arkanızı dönün.
Gözlerini kapadım.
Kaan niye bakıyorsun? Ayıp değil mi?
Bakmıyorum.
Bakmıyorum. Pepe Pepe çok ağlıyor.
Şöyle kendim. Kaan niye bakıyorsun? Ayıp değil mi?
Bakmıyorum oğlum bak.
Hiç bakmıyorum ben. Sadece çiçeğin kırmızı şeylerine bakıyorum. Çiçek de neden kırmızı?
Çiçek kırmızı mı?
Hayır, kırmızı şeyler var.
Evet arkadaşlar.
Aa! Toprağın kırmızı şeyler.
Evet. Alihan seç.
Ye.
Bana göre güvendesin. Kaan'ı bilmiyorum. Güvende mi? Sana mı seçmişsin?
Hayır.
Güvende de o zaman geri
Güvende. Seçiyorum.
Güvende. Bana göre. Şimdi ben de.
Güvendesin.
Hı?
Güvendesin. Güvende değilsin.
Hı?
Güvende değil.
Son mu seçmişsin?
Evet.
Alihan bay bay. Ya.
Tabii çok kötü ama bu ne ya?
Güvendesin.
Güvendesin.
Lan. Bir şey söyleyeceğim. Kafam karıştı lan.
Güvendesin.
Ali.
Güvendesin.
Güvendesin.
Seç.
Benim için güvendesin.
Dur bir.
Hadi.
Oğlum Alihan benim seçtiğim.
Alihan kaybetti ya.
Ha.
Güvendim ben.
Güvendesin.
Güvendesin.
Benim çok kafam karıştı.
Kaan sen güvendesin demeyeceğiz. Seninkisini zaten yedi o. Alihan bana güvendesin diyeceğiz.
Ha.
Seninkisi gitti zaten.
Al. Güvendesin.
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 Öyle.
<laughs>
Şöyle yan yana dizelim.
Güvendesin. Güvendesin. Değil mi?
Hangisini aldım? Burada mi? Güvenli.
Hadi. Ye. Güvendesin. Güvendesin.
Güvende ya. Oğlum aynı.
Lan! Belli oldu zehirliler.
Ne?
Benimki buydu.
Benim ko.
Benimki de o. Arkadaşlar ne oluyor ya?
Ha. Değil mi?
Zarardasın.
<laughs> Sen de mi onu seçtin?
Evet.
Bir kameradan biz izleyebiliyor muyuz ya?
Bir dakika.
Arkadaşlar oyunumuz böyleydi. Beğendiniz mi? Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Ben de durdu zannettim kayıt.
Bye bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz.